Evet, günaydın. Olmadı neyse. Ne yaptınız? Günaydın dedim de Hakkari'de öğlen oldu. Siz bakmayın günaydın dediğime. Ee, bugün bir Temmuz Pazartesi iki bin yirmi dört. Neredeyim? Hakkari'deyim. Van'dan dün ayrıldım. otuz Haziran akşamı Hakkari'ye geldim. Yanımda üniversiteden arkadaşım Mücahit var. Rehberim, Hakkari'deki rehberim efendim. Bakın size dağları göstereyim. Daha bol bol göreceğiz zaten de. Şimdi bir fragman göstereyim size şöyle fragman. Doğasını, havasını, suyunu göreceğiz efendim Hakkari'nin. Abi böyle biraz dağları görün, yolları görün. Oh.
Nasıl esiyor dışarısı? Çok güzel esiyor.
Burası serin, çok hoş.
Şurada kahvaltı yapacağız.
Beni burada bırakın ya, çok güzel. Aha, kahvaltı yaptığımız mekana gelmişiz. Burası çok serin ya, çok güzel arkadaşlar.
Şuradan.
Neresi oluyor burası dedi?
Orası Zap suyu. Şu olduğu yer.
Zap suyu.
Burası Depin bölgesi. Biz şu yoldan devam edeceğiz.
Evet, böyle devam edeceğiz.
Buradan gideceğiz. Şu aşağıdaki su var ya.
Hı hı.
Şuradan gideni var bak. Şey gideni diyorum.
Evet.
Bağlanıyor oradan. Oradan Zap'a bağlanıyor. Bu Zap da ta Basra Körfezi'ne kadar gidiyor.
Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Bak görüyor musunuz?
Aynen öyle. Aha Zap.
Zap. Zap suyu.
Aslında Çukurca yolu.
Ne yolu?
Çukurca yolu.
Çukurca yolu.
Bu yol Çukurca gidiyor.
Ha.
Çukurca'dan Irak'a doğru gidiyor. Irak yolu burası. Şu dağları çıkacağız ya.
Bakın yere şuradaki dağlara çıkacakmışız yarın.
Görüyorsan dağları.
Görürsen he görürüm. Yarın cennet cehenneme gideceğiz. Çarşıki dağda kar var duman yok. Kar var duman yok. Şöyle en bet sesimizle söyleyelim türküyü. Benim sevdiceğimde din var iman yok. Ver sesi ver, biraz daha ses ver. Baktım nazlı, yarim evde yok, yarim evde yok. Of of. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı,
Sola koydum.
Of of.
Şu karşıki dağda titriyor dağlar, titriyor dağlar. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller.
Biraz daha şimdi buradan gideceğiz.
Şu an nereye doğru gidiyoruz sayın rehberim? Hangi yoldayız şu an?
Şu an Ağaç Dibi Şelalesi'ne gidiyoruz.
Ağaç dibi şelalesi.
Bak buradan, buradan.
Harika. Of, yollara bak. Yollara bak. Vay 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 vay. Hey hey, ben deli oldum deli narino. Ben deli oldum deli narino. Hey hey, tuttun balayın beni narino. Tuttun balayın beni narino. Hey hey, gidiyorum buradan narino. Gidiyorum buradan narino. Hey oy hoy, kızlar alayım beni narino. Neydi buranın adı?
Ağaç Dibi Şelalesi.
Ne?
Ağaç Dibi.
Arkadaşlar Ağaç Dibi şelalesindeyiz. Ağaç dibi. Gel gör. Çok güzel, çok.
Oh, life is bigger. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to, the distance in your eyes. Oh no, I've said too much.
I set it up. That's me in the corner.
Evet. Su kenarında çayımızı içtik. Sohbetimizi ettik. Böyle su sesleri eşliğinde dağlara baka baka. Çok güzeldi. Şimdi gidiyoruz. Dönüş yoluna geçeceğiz. Rehberimiz Müco'ya teşekkürler. Bu adı neydi bu dere kenarı? Adı neydi bu bölgenin?
Oraya şelalesi.
Arkadaşlarımıza tanıtalım. Oreş Şelalesi. Oreş Şelalesi'nde çay içmişiz arkadaşlar. Ben de şimdi öğrendim. Oreş Şelalesi. Aklınızda bulunsun. Günaydın. Günaydın. Ne yaptınız? Önce kahve. Kahve önemli. Bir saniye. Şimdi günü özet geçeceğim. Ne yapacağız? Ee, saat altı buçuk. Ee, hazırlığımızı yapıyoruz. Çantalarımızı hazırlayıp birazdan efendim Cennet Cehennem Vadisi'ne doğru yola çıkacağız. Orada kamerayı açarız. Hadi günaydın. Görüşürük.
Şimbun havşe berana, Şimbun havşe berana, Beran berdan halana, Beran berdan halana.
Bezin berdan kızına.
Evet. Şimdi şu an görmüş olduğunuz yer Cennet Vadisi. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Sonra Cennet Vadisi boyunca yürüyeceğiz. Bayağı bir uzun yolumuz var. Sonra cehenneme doğru, Cehennem Vadisi'ne doğru yürüyeceğiz. Şu an bulunduğumuz yer, şu gördüğünüz yer Cennet Vadisi. Mükemmel değil mi? Baksanıza manzaraya. Of of of. Rehberimizin Müco, söz sende. Neyse.
Şu an Cennet Vadisi'ndeyiz.
Hı, evet.
Cennet Vadisi olduğumuz yer var şurası.
Evet efendim.
Bizim yürüyüş rotamız şu iki vadinin arasında var ya.
Hı hı. Hı.
Şu çizgiyi görüyorsun.
Hı hı.
Merhabalar.
Evet.
Şu çizgi şey boyunca, vadi boyunca yürüyeceğiz.
Hı hı.
Şurası şu orta kısım. Şuraya kadar Cennet Vadisi.
Evet.
Şu çizgiden sonrası Cehennem Vadisi.
Hı.
Cehennem Vadisi'nin bulunduğu yer şu tepe. Şurayı göster.
Gösterelim. Hı.
Şurası şey, e, Reşko Tepesi, Uludağ Tepesi.
Hı.
Türkiye'nin en büyük ikinci zirvesi.
Evet.
En yüksek dört bin yüz otuz beş rakım. Buradan oraya doğru ortalama bir buçuk iki saat yürüyeceğiz. Ondan sonra buzları görmeye gideceğiz. Zaten buzları buradan görüyorsun.
Hı hı.
yirmi bin yıllık buzullar. Ee,
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyorsun yani.
görüyorsunuz. Tarihe tanıklık ediyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Buraya gelenlere de arkadaşlar lütfen kirletmeyin burayı.
Kirletmeyin.
Çok bakir bir doğa var. Gelin, gezin, görün, eğlenin ama kirletmeyin.
Hı. Kirletmeyin efendim.
Kamu spotunu da yaptığımıza göre.
Evet. Şimdi arkadaşlar iki Temmuz Salı, saatlerimiz kaçmış efendim? on kırk beş. Ve biz şu anda bakın nasıl bir manzaradan gidiyoruz biliyor musunuz? Bak görüyor musunuz? Mükemmel. Ya var ya mesela böyle size çok şey anlatasım var. Ama bir yanda da anlatasım yok biliyor musun? Gelin görün. Vallahi bak. Ben böyle bir şey anlatmadan size böyle etrafı göstere göstere yürümek istiyorum. Hakikaten. Evet, yerel rehberim Müco ile beraber çıkıyoruz efendim.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Karşımıza ayı çıkabilirmiş Müco dedi. Dedi ki ayı çıkarsa bağır dedi.
Dedim senden daha korkunç olmayabilir diye.
Haklı. Bağır. Ben de bağırırım, ne olacak? Bağırmak bizim işimiz ya. En kötü ölü taklidi yaparım. Artık Allah kerim. Yersin numarayı yutarsa gider, yutmazsa yandık. Bu son videom olabilir. Boş ver.
Şimdi size şöyle geniş açıyla göstereyim mi? Şöyle geniş açıyla bakın. Of of of. Doğa harika. Manzara harika. Hayat güzel. Bir anlamda. Bak işte hayat böyle anlarda güzel, anladınız mı? Yani her zaman değil. Bir anlamda güzel. O da yeter ya, ne yapacaksınız ki zaten.
Çok iyi.
Kahve içeceksin, gezeceksin, kitap okuyacaksın. Bu ya.
Wanderers this morning came by. Where do they go? Graceful in the morning light, to banner fair, to follow you softly in the cold mountain air. Through the forest, down to your grave, where the birds wait and the tall grasses wait. They do not know you anymore. More, more, more.
Ne yaptınız? Hop, dur kaydım. Gidiyoruz mis. Cennet Vadisi'ni geride bıraktık. Geride kaldı cennet. <laughs> Şimdi cehenneme doğru gidiyoruz. Yeni girdik cehenneme. Ya bakın yerler hala buz. Temmuz'un ikisindeyiz. Bak. Görüyor musunuz? Müthiş. Dört mevsimi bir arada yaşadık bugün. Yani yürümeye başladığımızdan beri hava kapandı, sonra açtı, güneşi gördük. Sonra yağmur yağdı. Şimdi buzulların üstünde yürüyoruz. Şöyle göstereyim mi? Bakın. Yani her coğrafi koşulu yaşadık bir arada. Müthiş keyifli. Gerçekten müthiş keyifli. Böyle bakir kalmış bir yere gelmek e, harika hissettiriyor. Yani iyi ki bozulmamış. Yani insanoğlu gerçi elinin değdiği her yeri bozuyor ama inşallah burası bozulmaz diye umuyorum. Burası gerçekten bozulmasın ya. Mükemmel bir alan.
Dear shadow alive and well, how can the body die? You tell me everything, anything true. Into town one morning I went, staggering through premonitions of my death. I don't see anybody that dear to me. Dear shadow alive and well, how can the body die? You tell me everything, anything true. Jesse, I don't know what I have done. I'm turning myself to a demon. I don't know what I have done. I'm turning myself to a demon.
Evet, dönüş yoluna girdik. yirmi beş bin yıllık buzulları gördükten sonra şöyle bakın. Harika bir manzara ödül olarak bizi bekledi. Yani, yani yaklaşık iki iki buçuk saatlik bir yürüyüşe razıysanız bu iki buçuk saatlik yürüyüşün ardından sizleri yirmi beş bin yıllık bir buzul bekliyor ödül olarak. Harika bir doğa manzarası. Kesinlikle gelin görün arkadaşlar. Harika. Kesinlikle görülmeli.